Konusunda takip dedim. Sonra baktım iş çıkıyor.
Kardeşim ben seni evde olsam ne yaparım biliyor musun?
Arnavutköy TOKİ şantiyesinde şantiyenin içine kadar, çamurun içine kadar girmek isteyen yolcular arkadaş batınca bu şekilde bırakıp gitmişler.
Geliyor musun buraya? Gel. Saatin dakikan var değil mi oradan aldığın saat dakikan? Ya bir saat önce de hani o saatini biliyor musun? Ona göre oraya gittim vakit ona göre o saatini...
Normaldir abi, yedi yüz elli binde araba sesi normaldir bu kadar ya. Yok yok. Vurup bırakıyor, vurup bırakıyor, vurup bırakıyor.
Arnavutköy yeni TOKİ şantiyelerinin içine kadar, şantiyenin dibine kadar araçları sokmak isteyen çalışanlar yüzünden gitmek istedikleri yerde de inemeyince, çamura batınca taksici arkadaşımız, vatandaşlar inip kaçmış.
Çok çamura giriyor abi yapar. Aynen çamura girdiği zaman.
Arkadaşı da gasp girişiminde bulunmuşlar. İşte aracın hali.